Taste of you, my sweet Biscolata.
Yoğun çikolata, doyumsuz lezzet çıtırtılarıyla buluştu. Arzularının ötesinde bir yolculuğa hazır mısın?
Yesene oğlum. Kanka yesene ya.
Biscolata Sticks ısır.
Ya olmazsa bir daha yaparsın. Abi o müzik bitti ya.
Oo.
Tekrar tekrar. Olmadı. Abi tekrar bak. 25 saniyen var bak kanka.
Tamam.
Hızlı ye yani. Tamam kapağı kapat abi tekrar.
Bak.
Tamam hadi tekrar.
Hadi. Küçük Sadiye neler yaptırıyoruz.
3, 2, 1 kayıt.
Tell me, what can I do? I just wanna taste of you, my sweet Biscolata.
Biz böyle bodyguard gibi duruyoruz.
Yoğun çikolata, doyumsuz lezzet çıtırtılarıyla buluştu. Arzularının ötesinde bir yolculuğa hazır mısın?
Oğlum çok iyi ya.
Biscolata Sticks ısır.
Kur'an çarpsın çok iyi var ya.
Bu adam cezayı hakkıyla yaptı gerçekten.
Kur'an çarpsın. Kur'an vallahi billahi yayının var ya en iyi bölüm kısmı buydu.
Helal olsun. Çok iyi yaptı. Lan. Nazara geldi göz. Kızardı lan.
Yayının en iyi kısmı buydu. Harbi tebrik ediyorum seni.
Gerçekten. Teşekkür ediyorum.
Kanka harbi helal olsun.
Gel ben de gel.
Yemin ediyorum benden daha iyi yaptın.
Gel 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 gel.
Bak sana yemin ediyorum benden daha iyi yaptın. Patenti bende, benden daha iyi yaptın.
Teşekkür ediyorum. Elkat sağ.
Kanka bir de buna var kovboy şapkası versen bak gelecek. Bak kovboy şapkası verecek.
Oo.
Bir şey yapıyor ya böyle kapağı atıyor böyle. <laughs>
Hadi devam kanka, devam.
Hadi devam.
Kanka benim sandalye çekildi.
Evet şimdi Furkan'la Haktan. Oğlum ben yemin ediyorum senin ismini karıştıramıyorum.
Evet. Kanka bu sefer sen sor, ben sorayım bu sefer.
Tamam sen sor.
C de kanka.
He?
C de, ben seviyesini biliyorum zaten.
Ha iyi ceza. Kabul et.
C.
İyi ceza.
C dedi. Şşş. Bir daha söyle, D mi C mi?
C.
Şahitsiniz. C dedi. Tamam, ben ne yapayım arkadaşlar? Aynı şey yaptırmak yok. Şimdi. Al bu şeyi. İç. İç. İç.
Nasıl?
İç.
Nasıl içeyim?
Damla damla içeceksin kanka.
Hayır hayır hayır, yüzüme vuracaksın.
Evet.
Hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey.
İçeceksin, ben pat yapacağım. Bir kere bu su gelecek sana.
Hayır kanka
Aa öyle bir şey yok.
Kanka çocuk
kanka.
O farklı bir şey.
neler yaptı ya.
O C'lik bir şey değil.
Ben dans ettim şurada.
O
Psikolog oldum ya.
<laughs> Çocuk kapağı böyle vurdu.
C'lik bir şey değil. O C'lik bir şey değil ki ama.
Ne? Ultra C mi?
Ceza.
Ne kanka, sadece pat yapacağım.
Kanka.
Oğlum yanındakiler bekliyor.
Kalp yapın hadi gelin de ses alsınlar. Kalp yapın. Gel ekrana gir ekrana.
Almışlar.
Kanka evet, bunu yapacaksın.
Ya kanka çocuğun amacı senin yüzünden damlalar damla.
Alternatif bir şey söyle.
Arkadaşlar bunu yapsın mı yapmasın mı? Hemen 10 saniye bakıyoruz. Evet hadi yazın. Evet ya da hayır. Hadi. Yapsın diyorlar kanka.
İyi tamam gel.
Sizi var ya sizi.
Oğlum.
Direkt kafamdan aşağı döksene. Direkt kafamdan aşağı.
Böyle mi?
Bir şey mi?
Hayır hayır hayır. Hayır hayır.
Az doldurmuyor.
Hayır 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 hayır.
Korktum ya, bağırdı korktum.
Tamam. Tamam ya bağırıyorsun. Hazır mısın?
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
Oo kanka bu bildiğin kışkırtmaya döndü.
Kanka.
Bu bildiğin kışkırtmaya döndü.
Bir dakika, damlaları çekebilir misin?
Bak bu işin sonu
Şimdi saçını kurula, kurula saçını, orayı temizleyin kanka.
kanka bu işin son sıkıntıya gider ya bak.
Hayır hayır.
Bak sen var ya bu ceza yaptırdın ya sen bittin.
<laughs>
Sen harbi bittin yani. Seni var ya damla damla damlatacağım.
Sen şurada biskolata reklam yapabilir misin bu halinle?
Orayı sileyim kanka, sil kanka.
Kanka bir şey diyeyim mi? Bu kışkırtmaya döner harbi bu.
Saçını şöyle yap hafif. Aa bu arada sen Kur'an çarpsın güzel oldu saçı. Yemin ederim güzel oldu saçı.
Harbi sen benle ödeş. Harbi sen benle ödeş. Furkan Haktan ödesin, bitirelim bunu.
Kardeşim.
Bu iş bir sıkıntıya gider kanka.
Ben hayır ben Haktan'a vereceğim.
Hayır sen ona ver, o bana versin.
Tamam sen Haktan'a ver.
He siz bunlar var ya bitti bitti.
Tamam o da bana versin. Kanka sıkıntıya döner bu iş. Ben ondan dolayı diyorum. Oğlum fiziksel.
Aldım intikamını kardeşim.
Kanka fiziksel yapmayın abi. Boş verin.
Aynen fiziksel yok.
Fiziksele girmeyin, iş sıkıntıya gider.
Fiziksele girmeyin mevzu çıkar.
İş sıkıntıya gider, gerek yok.
Saçını kurulayıp geliyor.
Oğlum sen de ne vicdansızsın oğlum, o kan su dökülür mü ya?
Ben sandım şöyle atacak sandım.
Allah Allah.
Ya sussana
Oyo.
Adam altına işemiş gibi.
kardeşim.
Yani su dökülür.
Kanka o değil de yerde gitti he.
Yerle gitti.
Yer hafif ıslandı.
Bezmez var mı ya?
Bari temizledik.
Mardin kapısından atlayamadım.
<laughs> Bak.
Mardin kapısından.
Oğlum sizi var ya sizi çok pis bitireceğim he. Seni hatta Haktan var ya damlaya damlaya göl olacak burası.
<laughs>
Kanka biz bir şey yapmadık.
Ben bir şey yapmadım.
Kadir biz bir şey yapmadık kanka.
Ben bir şey yapmadım kanka.
Aynen.
Sen bayağı yapmadın.
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Sen yaptın.
Gel şimdi sen gel.
Mardin kapısından.
Ama bir karizma geldi yani.
Geç.
Geldi sana.
Bir bak.
Ben D diyeceğim.
Bir karizma oldun, boş ver kanka. Bir yakışıklı
Bir karizma.
Biz her zaman karizmayız.
oldun.
Wow.
Bir yakışıklı oldun.
Wow.
Wow. Sek erkek ya.
Wow.
<laughs>
Şimdi Nutella suyuyla ilgili bir şey yok değil mi?
Şaka yapıyorum.
Oğlum Beşiktaş'a diyordu ya bu Furkan'a bir şey. Onu dedi tekrar.
Şaka şaka. Vallahi Furkan seni
<laughs>
Evet.
sevmesem yapmam bunu.
Şimdi sen bana söylüyorsun, o da ona söylüyor ki dönmüş oluyor.
Yok.
Ortalık dönmüş oluyor.
Ha dönmüyor ben döndüreceğim sana.
Yok dönmüyor dönmüyor. Dönmüyor.
He.
Oğlum ben sana dedim ki bak bir dakika bir açıklama yapmak istiyorum kanka.
Arkadaşlar çok
Bak benim Kur'an çarpsın suçum yok. Ben sana dedim ki o suyu içer gibi yapacaksın, böyle yapacağım. O akım biliyorsunuz.
o daha kötü oğlum.
Lan oğlum sadece burana gelecekti.
Ya alakası
Sen istedin bunu.
Tamam bilmiyorum.
yok. Tam alakası yok.
Kafamdan aşağı dök dedim, ben döktüm yani.
Tamam sen bittin şimdi.
Delikanlısın abi. Sen bana verir misin doğruluk cesaretli diye?
Tamam sen bittin şimdi.
Doğru mu cesaretlik mi?
Ben doğruluk dersem o tekte bitecek.
Yok cesaret herkes bir kere de ben diyeceğim bitecek.
Tamam. Cesaret.
Cesaret tamam.
Tamam ben söyleyeyim mi?
Kanka karışma. Karışma.
Şu Milka'yı kanka yüzüne sürsün biskolata şart.
Oo!
Yap.
Ya kanka o her şey var
Yap.
Vardı.
Oo, hadi ya.
Benim aklımda daha farklı bir şey vardı.
ha.
Benim aklımda daha farklı bir şey vardı.
Sen söyle.
Ne?
Kanka.
Küçük şartları sen buradan çal.
Küçük bir şey değil.
Kanka biz ona ben verdim ona.
Acımak yok. Acımak yok kanka ben bilmiyorum.
Ona ben verdim, o bana verecek.
Adam beni ıslattı.
Dur kanka, onu bana verdiği seviyede vermek istiyorum ya.
Lan karışma sen.
Onu
<laughs>
Allah Allah.
bana verdiği seviyede vereceğim.
Kan kardeşim dostum.
Düşünün bekle.
Ben sana kardeşi göstereceğim şimdi. <laughs>
Kanka siz de düşünün bu arada. Ben şu an düşünüyorum.
Ben söyledim Milka'yı yüzüne süreceksin.
Hayır.
Kanka o yüze sürmeli kanka.
Taha için değil. Furkan sen Haktan için düşün.
Yüz çok kaçar.
Tamam sen de düşün.
Ben Haktan için düşürüyorum tamam. Arkadaşlar Haktan'a çok ağır bir ceza düşünelim.
Abartma.
Kanka şey yapsana. Gizli anahtar.
Nasıl oluyor?
Kopyala.
Hay. Neyse salla.
Hadi kanka.
Arkadaşlar. Aha dur şunu alacağım ben.
Alma dur bekle şunu da
Tamam buldum ben. Ben buldum.
Tamam tamam.
yapalım bitiririz kanka. Saat kaç oldu?
Kanka buldum. Söylüyorum. Telefonundaki. Bir dakika dur kardeşim.
Kanka çok basit.
Dur ya.
Oo.
Google'a giriyorsun kanka. Son aradığın şeyde T harfi varsa Melika'yı parmak. Ama şey.
Nasıl yani?
Buldum.
Google'da aradığı şeyde neden T o?
Cezayı buldum. Cezayı buldum. Çok pis ceza buldum.
Ay, varsa.
Şimdi buldum.
Tamam.
Hadi sizin isteyeceğiniz bir
Yoksa zaten son.
Tekrar tekrar söylesene.
ceza. Eğer ki burayı 8 milyon beğeni yaparsanız istediğiniz cezayı vereceğim.
Kanka boş ver Melika'yı. Google'da son aradığın şeyi göster.
Buldum cezayı. Bak.
Kanka onların isteyeceği şey belli.
Son arattığın şeyi.
Sen bana bir tane bir ceza ver.
Yo ben biliyorum.
Bir şey yapalım kanka.
Bir şeyle ilgili vereceğim zaten.
Google hesabı yok. Adamın Google hesabı yok ya.
Kanka Google'da en son arattığım şey bu.
Google hesabı yokmuş adamın.
Abi benim ceza bitti.
Ama
Tamam. Gel şimdi sen.
Tamam söyle kanka.
Ama daha derinden istediğim daha sıkıntı bir şey çıkabilirdi.
Haktan şimdi TikTok videosu atıyor.
Yok kanka bak hesap falan farklı bir muhabbetler kanka. Ben sana su döktürdüm o adam
görüyor bak.
Tamam.
Nutella yedi.
Tamam. O zaman ne yapıyorsun?
Allah'tan sonunda değil.
Buradan bir şey ver kanka bana.
Buradan bir şey mi? O zaman tamam.
Tuz yiyeyim mi kanka?
Köpükle Haktan'ın kafasına D yazıyoruz.
Kanka bir dakika bir şey söyleyeceğim.
He.
Kabul sıkıntı yok da aynı şeyleri yapıp duruyoruz. Mesela atıyorum de ki bana şu kadar tuz yedi. Mesela tuz sıkıntı bir şey.
Kanka bu da sıkıntı bence.
Ama sadece harf yazacaksın. Bir de kanka bunu yaparsan şey sıkıntı olur kanka.
Kanka gel biz keyif yapalım.
Ha evet.
Gel gidelim.
Kanka ceza düşünün bana ya.